Arkadaşlar merhaba. 15. deneme sınavının matematik soru çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorumuz bir grafik sorusu. Kareli zeminde verilen sütun grafiğinde 8A sınıfında tercih edilen renklerin dağılımı verilmiştir. Pembe rengini tercih edenler yeşil rengini tercih edilenlerden 12 kişi fazladır. Buna göre 8A sınıfında bulunan kişi sayısı kaçtır şeklinde bir soru gelmiş. Burada arkadaşlar pembe yeşilden 12 fazlaymış. Pembe ile yeşil arasında 2 tane kare farkı var. 1, 2. 12'ye eşitse bu her bir karede 6 öğrenci var demektir. Sarıda 3 tane kare olduğu için 3 çarpı 6'dan 18. Yeşilde 4 kare olduğu için 4 çarpı 6'dan 24. Pembede 6 kare olduğu için 6 çarpı 6'dan 36. Mavide de 5 kare olduğu için 5 çarpı 6'dan 30 olacaktır. O zaman buradaki kişi sayısı 30, 36, 66, 24 daha 90, 18 daha 108 olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki elektrik direğin gölgesi yol kenarında park halindeki aracın arkasına düşmüştür. Direk ile araba arasındaki mesafe 4 metredir. Direğin gölgesinin uç noktası arabadan dolayı görünmediğine göre direğin metre cinsinden gölge uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? O zaman buradaki gölge uzunluğu arkadaşlar 4 metreden büyük, arabanın genişliği 2 metre olduğu için 6 metreden de küçük olacak. Yani 6'nın karesi kök 36 ile 4'ün karesi kök 16 arasında bir sayı olmalı. Şimdi şıklara bakıyorum. İçeri alırsak 2'yi 2 kere 2 4, 4 çarpı 7 28, kök 28 bu aralıkta A olabilir. 3 kere 3 9, 9 çarpı 3 27 yine 16 ile 36 arasındadır. B de olabilir. 4 kere 4 16 çarpı 2 kök 32 yapar. Kök 32 de bu aralıktadır. 4 kere 4 16 çarpı 3'ten kök 48 yapıyor. Kök 48 arkadaşlar kök 36'dan büyük olduğu için bu aralıkta olmaz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıda verilen küplerin yüzeylerinde üslü ifadeler yazılmıştır. Küpün üzerinde yazan üslü sayının taban ve üstünün yer değiştirmesiyle oluşan üslü ifade o yüzeyin karşı yüzünde yazılıdır. Küpler üst üste yerleştirildiğinde birbirine temas eden yüzlerdeki üslü ifadeler çarpılmaktadır. Küpler aşağıdaki gibi yerleştirilmiş ve üst üste gelen yüzeylerdeki üslü ifadelerin çarpımı 2 üzeri eksi 9 bulunmuştur. Buna göre yerleştirilen küplerin zemine temas eden yüzeyinde yazan üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar o zaman 2 üzeri eksi 3'ün karşısında eksi 3 üzeri 2, 3 üzeri 4'ün karşısında 4 üzeri 3, eksi 5'in karesinin karşısında 2 üzeri eksi 5 olmalı. Burada da 4 üzeri eksi 3'ün karşısında Eksi 3 üzeri 4. Eksi 9'un karesinin karşısında 2 üzeri eksi 9. 10 üzeri eksi 2'nin karşısında da eksi 2'nin 10. kuvveti olacak. Küpler üst yerleştiğinde birbirine temas eden yüzeylerdeki üslü ifadeler çarpılıyor. O zaman ikisinin temas eden yüzeyi çarpılacak. Şimdi burada eksi 3 üzeri 4'ün karşısında 4 üzeri eksi 3 olduğunu biliyoruz. Şurada arkadaşlar alt tarafta 4 üzeri eksi 3 var. Yani bu da 2 üzeri 2 eksi 3. kuvvetinden buradaki ifade 2 üzeri eksi 6 demektir. Üst üste gelen yüzeydeki üslü ifadelerin çarpımı 2 üzeri eksi 9 ise şuradaki mavinin 2 üzeri eksi 9'u 2 üzeri eksi 6'ya böldüğümüzde mavide yazan sayının 2 üzeri eksi 3 olması gerekecek. O zaman 2 üzeri eksi 3'ün karşısında da arkadaşlar eksi 3'ün karesi var demektir. Eksi 3'ün karesi B şıkkında olduğu için doğru cevabımız B'dir. Soru 4. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklinden yeterli sayıda bulunmaktadır. Birinci dikdörtgenden en büyük boyutta 2 tane, ikinciden 4 tane, üçüncüden 6 tane şeklinde örüntü oluşturularak kareler kesilmiştir. Buna göre dördüncü dikdörtgenden kesilen parçaların alanları toplamı kaç birim karedir? O zaman dördüncü dikdörtgenden de arkadaşlar 8 tane kare keseceğiz demektir. Şimdi burada kısa kenarımız kök 7 olduğuna göre burası da kök 7 olmalı. Kök 7 çarpı kök 7'den bir tanesinin alanı 7 olur. Toplamda 8 tane kare keseceksek 8 çarpı 7'den oluşan parçaların alanları toplamı 56 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Soru 5. Aşağıda fiyatları verilen şeker ve çikolatalar görülmektedir. En fazla 18 TL ile alınabilecek bir tane şeker ve bir tane çikolata için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi burada arkadaşlar sırayla hareket etmemiz gerekiyordu. Yoksa işlem hatası oluşacaktı. Bunu bahsetmiştik, söylemiştik sizlere. Burada bu şekerle başlayacağız. O zaman bu şekerle beraber 10 TL'lik çikolata alırsak 15, 12 TL'lik alırsak 17, 15 TL'lik alırsak 20 olacaktır ki 20 olamaz çünkü en fazla 18 TL alabiliyordum. Burada iki farklı olası durum oluşmuş oldu arkadaşlar. 6 ile başladığımızda 6 artı 10'dan 16, 6 artı 12'den 18 olur ama 6 artı 15'ten 23 olamaz. 23 yine 18 TL'ye geçmiş oluyor. Şuradaki şekeri seçersek 8 artı 10'dan 18 durum olacak. 8 artı 12'den 20 olur, yine olamaz. O zaman burada 1, 2, 3, 4 toplamda 5 farklı olası durum vardır. Cevap A'dır. Şöyle düşünebilirsiniz şu an burada arkadaşlar. Hocam burada 2 tane 18 TL var. Bakın burada fiyat için kaç farklı olası durum deseydi 18'in bir tanesini alırdık. 4 olası durum oluşurdu. Ama bir şeker ve bir çikolata için kaç farklı olası durum var diyorsa işte şu turuncu şeker ya da lollipop şeker mi diyorlar buna artık neyse. Lollipop şekerle fıstıklı çikolata bir durum. Lollipopla sütlü ikinci durum. Bu şekerle fıstıklı çikolata, bununla sütlü çikolata. 8 TL'lik şekerle fıstıklı çikolata, bunlar farklı durumlar olmuş olacak. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. Cevabımız A'dır arkadaşlar. 6. Aşağıdaki görselde 3 aracın plakaları verilmiştir. Plakalarda yazan 3 basamaklı doğal sayılar ile anahtarların numaraları aralarında asal sayılardır. Buna göre aşağıdaki anahtarlardan hangisi bu araçlardan herhangi birine ait olamaz? 3 basamaklı doğal sayılarla demiş arkadaşlar. Dolayısıyla 225'in asal çarpanlarına bakıyoruz. 225 3'e bölünür 75, yine 3'e bölünür 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Asal çarpanları 3 ve 5. 130'un arkadaşlar 2'ye böldük 65, 3'e böldük 5'e böldük 13, 13'e böldük 1. Yani 2, 5 ve 13'tür. 135 de arkadaşlar 3'e böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1, 12'de 3 ve 5 yine. Şimdi 91 arkadaşlar asal çarpanları 7 ve 13, 91. Şuradaki sarı aracı açamaz ama diğerlerini açabilir. 120 binin 11'dir. 121 de arkadaşlar bu dahil hepsini açabiliyor. 125'in asal çarpanı 5 olduğu için 125 arkadaşlar. Burada 5 var. Burada da 5 var. Burada da 5 var. Herhangi bir aracı açamaz. Doğru cevap burada C şıkkıdır. Soru 7. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerinde boyalı bölge görülmektedir. Boyalı bölgenin milimetre kare cinsinden alanı veren bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar soru köküne dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü burada milimetre kare cinsinden istemiş. Dolayısıyla kilometreyi milimetreye çevirmem lazım. 1 kilometre 10 üzeri 6 milimetre olduğu için bunu 10 üzeri 6 ile çarptığımızda buradaki bir kenarımız 8 çarpı 10 üzeri 8 milimetre olacaktır. Burada küçük bir karenin alanını bulmak için bunun karesini almam gerekir. Karesini aldığımızda 8'in karesi 64. 10 üzeri 8'in karesi 8 çarpı 2'den 10 üzeri 16 olacaktır. Bir tanesinin alanı milimetre cinsinden. Şurada şekilleri birleştirdiğimizde kaç tane küçük kare olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar.
4, 5 daha 9, 3 daha 12, 1 daha 13. Yani 13 tane 64 çarpı 10 üzeri 6 var. 13 ile 64'ü çarparsak arkadaşlar 832 çarpı, özür dilerim, 10 üzeri 16 olacak burası. 10 üzeri 16 olacaktır. Bilimsel gösterim dediği için virgülün 8 ile 3 arasında olması gerekiyor. Yani 2 birim sola kaydırmam lazım. 2 birim sola kaydırdığımda üssü 2 artırıyordum. O zaman bilimsel gösterim olarak 8,32 çarpı 10 üzeri 18 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 8. soru. Aşağıdaki tabloda 4 farklı bakterinin gram cinsinden kütleleri verilmiştir. C bakterisinin gram cinsinden kütlesi A ve B bakterilerinin kütleleri toplamından büyük, B ve D bakterilerinin kütleleri toplamından küçüktür. Buna göre hangisi C'nin gram cinsinden kütlesi olamaz? Şimdi C'nin gram cinsinden kütlesi A ve B'nin toplamından büyükmüş arkadaşlar. O zaman burada virgülü 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa kaydırırsam 18 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. A ile B'nin toplamı 18 artı 16. Şuraya yazalım. 34 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan büyük olacak C bakterisinin kütlesi. B ve D'nin toplamından da küçükmüş arkadaşlar. Şimdi bunu da 10 üzeri eksi 6 yapmak için buraya bir 0 koyup bunu 10 üzeri eksi 6 yapabiliriz. B ile D'nin toplamı 240 ile 16'yı toplarsak 256 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacaktır. C'nin kütlesi bundan da küçük olmak zorundaymış arkadaşlar. Şimdi hepsini eksi 6'ya getirelim. Bu 80 çarpı 10 üzeri eksi 6. 80 bu aralıkta mı? Evet, A şıkkı olabilir. Burası arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 yapmak için başta 1 vardır. 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak yazarız ama 10 bu aralıkta değildir. Dolayısıyla C olamaz. Burada 2 birim sağa kaydırırsam 95 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacak. Yine bu aralıktadır. 1 0 ekleyip 10 üzeri eksi 6 yaparsak bu da 250 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacaktır. Bu da bu aralıktadır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız C şıkkıdır. 9. Aşağıdaki dikdörtgen içerisinde özdeş kareler yerleştirilmiştir. Karelerden bir tanesinin alanı 6,25 desimetre karedir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç desimetredir? 6,25 arkadaşlar alansa alanı kök içine aldığımızda bir kenarı buluyorduk. Bir kenarımız 625 bölü 100. 625 25'in karesi, 100 10'un karesi, 25 bölü 10 olacaktır. Şimdi burada kısa kenarda 1, 2, 3, 4 tane. Uzun kenarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var.
Yani çevrede 7, 4 daha 11, 11 de burada 22 tane 25 bölü 10 var demektir arkadaşlar. Burada 25'i 5'e bölersek 5, 10'u 5'e bölersek 2, 22'yi 2'ye böldük 11, 11 çarpı 5'ten çevre uzunluğu 55 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Soru 10. Aşağıdaki torbada kırmızı ve mavi renk dışında bilye bulunmamaktadır. Buna göre hangi torbadan rastgele seçilen bir bilyenin renginin mavi renk olması kırmızı renk olmasından daha fazla olasılıklıdır? Yani torbalarda hangisinde mavinin sayısının kırmızının sayısından daha fazla olduğu soruluyor. Birinci torbaya baktığımızda arkadaşlar 3 kırmızı 4 mavi olduğu için mavi olma olasılığı kırmızı olma olasılığından daha fazladır. Doğru cevap burada A şıkkı olacaktır. Soru 11. Aşağıdaki etkinlikte kareköklü sayılarla çarpma işlemi yapılmaktadır. Çarpım sonucu doğal sayı olan bölünmeler boyanacaktır. Buna göre etkinlik sonucunda oluşan boyama aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada önce sayıları A kök B şeklinde yazalım. Kök 12, 2 kök 3, kök 50, 5 kök 2, kök 4, 2 olarak yazılır. Kök 9, 3'e, kök 3 zaten aynı şekilde kalacaktır. Kök 48 de 4 kök 3 olarak yazılır. Şimdi 3 bir doğal sayı olduğu için doğal sayıyla çarptığımızda sonuç rasyonel olacaktır. O yüzden 3 ile 2'yi çarpmalıyız. Burası boyanır. Kök 3'te kök 3'lü ifadeleri çarpabilirim ve sadece 2 kök 3 olduğu için kök 3 ile 2 kök 3'ün çarpımı doğal sayı olacaktır. Aynı şekilde bu da 4 kök 3 olduğu için yine kök 3'lü bir ifadeyle çarpmalıyım. Burayı çarptığımızda doğal sayı olacaktır. Şekil bu şekilde olmalı. Doğru cevap burada A şıkkı olacaktır. 12. sorudayız arkadaşlar. 1'den 70'e kadar ardışık doğal sayılar aşağıdaki yuvarlak kartlara yazılmıştır. Kart üzerinde yazan numaralardan asal olanlar kırmızı rengi, 70'in doğal sayı çarpanı olanlar ise sarı rengi boyanmıştır. Kırmızı ve sarı rengi boyanan kartlar turuncu renk olduğuna göre turuncu renkli kart sayısı kaçtır? 70'in çarpanlarını yazalım arkadaşlar önce. 1'e 70, 2'ye 35, 5'e 14 ve 7'ye 10 şeklinde olacaktır. Şimdi 70'in katları, çarpanları, 70'in çarpanları sarı rengi boyanmıştı. Asal olanlar da kırmızıya boyanacağına göre 70'in çarpanlarından asal olanları seçmemiz yeterli. Yani burada 2, 5 ve 7 aynı zamanda kırmızı da boyanacağı için turuncu renk olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
13. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir pano üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen şeklinde bir afiş görülmektedir. Panonun uzun kenarı 2 metreden kısadır. Afişin uzun kenarını santimetre cinsinden alabileceği kareköklü değer aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada arkadaşlar 1.2 metre, 0.5 metre, o zaman 1.7 metre diyebiliriz. Yani santimetre cinsinden 170 santimetre şuradaki uzunluktur. 2 metreden kısa olduğu için yani 200 santimetreden kısa olacaktır şuradaki uzun kenarımız. O zaman 200'den 170 çıkardığımızda panonun şuradaki uzunluğu 30'dan küçük olmak zorunda arkadaşlar. 30'dan küçük olacaksa 30'un karesi kök 900'den de küçük olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar kök 910 olma ihtimali yoktur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 14. soru. Şekil 1'de bir kırtasiye vitrinindeki rafa matematik kitapları aralarında ve raflar arasında boşluk kalmadan dizilmiştir. Matematik kitaplarının bir kısmı satılınca şekil 2'deki gibi bir matematik bir fen kitabı olacak şekilde sırayla dizilmiş ve boşluk kalmamıştır. Matematik kitaplarının kalınlığı 6 cm olup fen bilimleri kitabından 2 cm daha kalındır. Rafın uzunluğu 1 metreden kısa olduğuna göre başlangıçtaki matematik kitabı sayısı en fazla kaçtır? Arkadaşlar burada 6'nın katı olacak. Matematik 6. Fen de matematikten 2 santim daha ince olduğu için, çünkü matematiğin kalınlığı fenden 2 santim daha kalınmış. O zaman feninki de 4 olacaktır. Yani 6 ile 4'ün ortak toplamı burada 10, 10 olarak devam edecektir bu. Buradaki matematik kitapları da 6, 6 olarak devam ediyor. Dolayısıyla toplam uzunluğu 6 ile 10'un ortak katı olmalı. Ekoklarını aldığımız arkadaşlar 2'ye böldük 3'e 5. 3 kere 5 15, 15 çarpı 2 30 santimetre ve katlar olmalı. 1 metreden kısa olacaksa arkadaşlar 100 santimetreden kısa 30'un katı olan en büyük sayıyı bulmalıyız. Bu da 3 katından 90 santimetre olacaktır rafın uzunluğu. O zaman 90'ı 6'ya böldüğümüzde burada 15 adet matematik kitabı vardır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 15. Aşağıda dairelerin içi boş olan bir işlem kartı verilmiştir. Seçeneklerde verilen kartlardan hangisi işlem kartına yerleştirilirse yapılan işlem sonucu irrasyonel sayı olur. Burada arkadaşlar birinci yerleştirdiğimizde biz şuradan yapalım. 6 artı 6 kök 6 çarpı kök 24 de 2 kök 6 şeklinde yazılır. Kök 6 ile kök 6'nın çarpımı 6, 6 kere 2 12, 12 çarpı 6 72. 72 ile 6'yı toplarsak 78 olur ki bu doğal sayıdır. Demek ki A şıkkı olmaz. B'ye baktığımızda 3 kök 3 artı eksi 5 kök 3 Çarpı eksi kök 3. Şimdi burada önce çarpma işlemi yapılır. Eksi 5 kök 3 ile eksi kök 3 çarparsam kök 3 çarpı kök 3 3. 3 kere 5 15. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için burası artı 15 olacaktır. 3 kök 3 ile 15'i toplayamayacağımız için burası irrasyonel olur. Doğru cevabımız B'dir arkadaşlar. Diğerlerine bakalım yine. 6 artı kök 8 2 kök 2 olarak yazılır. Kök 2 ile çarptığımızda burası 2, 2 çarpı 2 4, 6 artı 4'ten bu da 10 olacaktır ki rasyoneldir. Kök 50 5 kök 2'dir. Eksi kök 10 çarpı kök 5. Şimdi kök 10 ile kök 5'in çarpımı eksi kök 50 yapıyor. Burası kök 50 idi. Kök 50 eksi kök 50 0 yapar. 0 da bir doğal sayıdır. D de olamaz. Doğru cevabımız B'dir. 16. Kuru yemişçideki iki farklı karışımın dağılımını gösteren grafikler verilmiştir. Birinci karışımdan 240 gram, ikinci karışımdan 240 gram alınmış ve aynı torbaya konmuştur. Buna göre torbadaki fıstık kaç gramdır demiş arkadaşlar. Şimdi fıstık burada arkadaşlar 90 derece. 90 derece 360'ın dörtte biri. Yani 240 gramın da dörtte biri kadar fıstık vardır. 240'ı 4'e bölersek buradaki fıstık miktarı 60 gramdır. Buradaki fıstık da arkadaşlar 120 gram yani 360'ın 3'te biridir. Dolayısıyla 240'ın 3'te birinden burada da 80 gramlık bir fıstık var demektir. Fıstığın toplam kütlesi 60 artı 80'den 140 olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru 17. Aşağıdaki tabloda bir kırtasiyeden alınan ürünlerin satış fiyatı ve satın alınan ürün adetleri verilmiştir. Buna göre kırtasiyede yapılacak TL cinsinden ödemenin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kalem için bir tane kalem 20,5 liraymış. 10 ile çarparsam 205 lira yapar. Bir silgi 10,07'ymiş. 5 ile çarparsam 5 kere 7 35. 5 kere 0 0 elde var 3. 5 kere 0 0. 5 kere 1 5. 50,35. Kalem tıraşın fiyatı 22 lira. 3 ile çarparsak 66,00. Buna da 00 yazabiliriz arkadaşlar tamamlamak için. Defter 85,3'müş.
Bunu 8'e çarparsam 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 kere 5 40. 2 daha 42. Elde var 4. 8 kere 8 64. 68. 682,40 kuruş olacak bu da. Toplarsak o zaman 5, 4, 3 daha 7, 6, 2, 8, 5 daha 13'ün 3'ü elde var 1, 9, 6, 15, 5 daha 20'nin 0'ı elde var 2, 6, 2, 8, 2 daha 10, yani 1003,75 olacak. Şimdi şıklara baktığımızda 1003,75 hangi şıkta? Burada arkadaşlar C şıkkındadır. Doğru cevap C'dir. 18. Üzerinde tam sayılar yazılı olan renkli boncuklar verilmiştir. Aynı renk olan boncuklardan iki tanesi alınıp üzerindeki tam sayılardan küçük olan taban büyük olan üst olacak şekilde üslü ifade oluşturulmuştur. Buna göre oluşturulan en küçük üslü ifade değeri aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar aynı renk boncukları seçmemiz gerekiyor. Sarılar için baktığımızda taban eksi 4 üst 1 olursa en küçük değer eksi 4 üzeri 1'den eksi 4 olacaktır. Bu durumda eksi 4'ten daha küçük olan eksi 1 bölü 64 ve eksi 1 bölü 8'i eleyebiliriz. Yeşillere baktığımızda negatif sayı yok zaten. Pembelerde de arkadaşlar eksi 2 ve 4 var ama eksi 2 üzeri 4 diye yazamam. Parantez kullanmak zorundayım. Dolayısıyla bu artı 16'dır. Yani eksi 16'yı elde etmem mümkün değil. Doğru cevap D şıkkıdır. 19. soru bir grafik soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda sevilen meyvelerin dağılımını gösteren bir daire grafiği verilmiştir. Grafiğe göre rastgele alınan bir meyve ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Burada verilmeyen açıyı bulalım önce. 150 artı 90 240, 60 daha 300, 60 daha 360 olacak. Yani elmanın merkez açısı 60 demektir. Bu durumda elma ile kivi eş olasılıklıdır. Evet, çünkü açıları eşittir. A şıkkı doğru arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. B'ye bakıyoruz. Çilek olması kivi olmasından daha fazladır demiş. Evet, çilek 90, kivi 60 olduğu için B de doğru. En az olasılıklı olan meyve elma demiş. Yanlış arkadaşlar. Kivi ve elma beraber en az olasılıklı olacak. C yanlıştır. Muz olma olasılığı çilek olma olasılığından fazla. Muz 150, çilek 90 olduğu için muz çilekten kesinlikle fazladır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, 20. ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda uzunluğu verilen dikdörtgen şeridinin sol ucundan kök 125, sağ ucundan kök 20 birim uzunluğunda parçalar kesilmiştir. Buna göre kalan parçanın uzunluğu kaç birimdir demiş. Kök 125 arkadaşlar 5 kök 5'tir. Soldan 5 kök 5 kestik. Kök 20 2 kök 5'tir. Sağdan da 2 kök 5 kestik. Kök 500 de arkadaşlar 10 kök 5 olduğu için 5 artı 2'den 7 kök 5'e gider. Burada 3 kök 5 kalır. Dolayısıyla doğru cevap A'dır.